Tekrar geldik efendim. Hafta sonu Artucuğum harika sahneler vardı.
İnanılmaz.
Çok renkliydi.
Yine milyonları kazandılar. Özellikle Kıbrıs sahneleri inanılmaz pahalıya gidiyor. Ve Kıbrıs halkı bundan aslında çok muzdarip. Ve aslında bizim sanatçılara çok tepkililer. Çok büyük paralar alıyorlar diye.
E ne yapalım yani, talep var, alıyorlar yani.
Ama
Otellerde sanatçıların fotoğraflarıyla doluyor, afişleriyle doluyor. Sanatçılar olmasa otellerde bu kadar çok dolmayacak yani.
Kıbrıs'tan yazabilirler bize ya ne düşünüyorlar diye çok merak ediyorum. Çünkü bunu çok zaman zaman dile getiriyorlar. Çünkü mesela bir sanatçı gidiyor bir buçuk milyon, üç milyon, iki milyon.
Hmm.
Tabii büyük paralara gidiyorlar.
Şimdi çok güzel söyledin. Ee, herkes büyük paralara gidiyor. Uzun zaman sonra neler neler oldu biliyorsun. Yani Tuğçe Tayfur'la ilgili fırtınalar, dalgalar neler oldu. Üstüne Tuğçe acılar yaşadı ve biliyorsun asla sahne yapmıyordu.
Bu arada evet ve te, tebrik ediyorum onu.
İlk sahnesini yaptı.
Niye tebrik ediyorum? Her yerde haberi vardı. Her yerde haberi çıktı. Güzel sohbetler yaptı. Bir de hem çok heyecanlı hem çok güzeldi.
Bir görelim sahnesi nasıl geçmiş.
Görelim.
Merhum sanatçı Ferdi Tayfur'un kızı Tuğçe Tayfur iki yıl ara verdiği sahnelere Kıbrıs'ta geri döndü. Ferdi Tayfur için Kıbrıs'ın neden önemli olduğunu da şöyle açıklıyordu Tuğçe Tayfur.
Biliyorsunuz bir dönem e, arabesk müzik Türkiye'de yasaklanmıştı. Ama Kıbrıs bunu çiğnedi ve babam onu radyoda çaldı da çaldı, çaldı da çaldı ve babam için çok e, kıymetli oldu Kıbrıs. E, bana da hep şans getirdi. O yüzden ben bu gece burada olmaktan çok mutluyum. E, çok da güzel ağırladılar bizi. E, onun şarkılarını okumaktan hep gurur duydum, onur duydum, şeref duydum. Çünkü onu yaşatabileceğim tek yer sahne.
Kaseti biraz geri sarıp sahne öncesine gidiyoruz. Muhabirlerin sorularını yanıtlayan Tuğçe Tayfur, yaşım gereği çalışmam lazım diyor ve ekliyordu.
Daha yeni başladı. Ee, zor olacak mı? Olur büyük ihtimalle ama e, her şey onlar için zaten. Şu an yaşımızın e, gereği çalışmak zorundayız. E, çocuklarımıza iyi bir gelecek e, verebilmek için. Bugün evliliğimin de ikinci yıl dönümü ayrıca e, iki çocuk iki yılda. E, artık kapattım. Çalışayım diyorum artık, ne yapayım yani. Bundan sonra çalış. Work, work, work. <laughs>
Biraz da annesi Necla Nazır'ı soralım kızı Tuğçe Tayfur'a.
Anneciğim şu an çocuklarla birlikte. Ee, bana o konuda yardım ediyor sağ olsun. Ee, iki yıl aradan sonra dedi ki Tuğçe evet senin yerin sahne.
Yani e, seni evde biz tutamayız yani. O yüzden e, senin yerin sahne, ikinci evin hep sahneydi.
Hı hı.
Sen orada ol kızım dedi. O yüzden çok yardımcı oluyor bana.
Çok sık göremediğimiz için onunla ilgili de bir şeyler size soralım. Mesela hiç özlemiyor mu setleri? Sah- e, neden?
Hayır. <laughs> Net bir cevap vereyim mi? Hayır, özlemiyor.
Evet, evet. Neden?
Ya çünkü onun o çok e, maneviyatı çok kuvvetli bir kadın.
Hı.
E, o çok yıllar önce bıraktı bu mesleği.
Hı.
E, o kendi ruhunda, kendi hayatında çok mutlu. Ben bazen tabii sıkıştırıyorum ama yok.
Ferdi Tayfur'un vefatının ardından sanatından çok mirası konuşulmuştu. Bakalım Tuğçe Hanım neler söyleyecek?
E, konuştukça çünkü e, bence olaylar çok daha karmaşık bir hale geliyor. O yüzden e, konuşmaya hiç gerek yok. E, zaman her şeyin ilacı. Bence zaman her şeyi gösterecek. E, onun için konuşacak hiçbir şey yok. Babamın tabii ki de miras konuşması rahatsız etti beni. Çünkü e, konu benimle alakalı değildi. Konu tamamen bana döndü. Çünkü ben cevap vermediğim için. Yine cevap vermiyorum şu anda bu soruya. E, babamı şarkılarla hatırlasınlar, babamı filmlerle hatırlasınlar. E, onun dışındaki konular e, ailevi konular zaten. Onu da inşallah e, çözülecek yani.
on beş Kasım'ı iple çektiğini söylüyordu Tuğçe Tayfur. Anlamını öğrenince biz de hak vermeden edemedik doğrusu.
on beş Kasım benim için çok önemli çünkü babamın sekseninci yaş günü. O yüzden onun e, için bir anma gecesi yapmayı düşünüyorum.
Hı.
Eğer yetiştirebilirsek e, onun hayranlarıyla birlikte böyle bir şey düşünüyorum. on beş Kasım'da sekseninci yaş gününü e, anma gecesi yapmayı düşünüyorum.
Peki nasıl bir halk konseri?
Halk konseri tabii.
Evet, üç çocuk.
Üç çocuk toplamda değil mi?
Evet, üç tane çocuğu var.
Bir şey söylemek istiyorum. Ne kadar Necla Nazır'a benzemiyor mu gençliğine?
Çok, aynı anne.
Bir şey diyeyim mi? Ya Tuğçe sen salak mısın ya? Sen ne kadar güzel bir kadınsın. Bayıldım.
Aa tabii.
Derhal daha da zayıflamalı.
Aynı anne.
Burada çok abartı giyinmişsin. Ne bulmuşsan takmışsın. Şu an için biraz daha kiloların var. Dolayısıyla elbise çok güzel bir elbise ama bunu taşımak için biraz daha fit olmak, biraz daha...
Bir de yeni doğum yaptı ya tekrar. Yeni doğum yaptı biliyorsun tekrar.
Evet. Ama çok güzel. Bayıldım. Kıbrıs'ta gördüm ya. Bayıldım sana.
Bak çocuklarla, eşiyle fotoğrafı.
Yüzü çok güzel gözüküyor.
Şu küçük kıza bayılıyorum, Tuğçe Lina.
Bak.
Çok güzel kız Tuğçe, tabii tabii.
Güzelliğe bak. E güzel yani.
Organik güzel. Bir de yüzünde falan bir oynama hiçbir şey yaptırmaz. Botoksu bile yok.
Yani tabii zamanında çok eleştiriler yaptık bu masada. Çünkü hak ettiğin için yaptık çoğunlukla. Ee, ama şimdi yeni bir yola girmişsin. Muhteşem, harika gözüküyorsun.
Elbiseyle ilgili ona da çok yorum gelmiş.
Evet.
Ee, sen tam beğenmedin mi?
Ona yani beğendim, rengini falan her şeyini beğendim ama sanki büyük gibi duruyor onda.
Ne oldu? Hmm.
Kendi biraz iri ve şişman gibi duruyor ya daha. Daha tabii kilolarını daha vermemiş.
Doğum kiloları falan daha verilemedi. Doğum kiloları, hamileyken babanın ölmesi, çıkan kavgalar, gürültüler.
Evet. Bir de sahnede tabii şu anda Ajda Pekkan gibi alımlar çalımlar yapmıyor. Olduğu yerde duruyor.
Hmm.
Daha bir tozu bir iyice yutmalı ki o yırtmaçı açmayı eliyle bir yürümeyi bilmem neyi bilmeli.
Hmm.
Şimdi bunların hepsi çok kadınsı ve e, sahne profesyonelliğiyle alakalı.
İstiyor, doğru.
Ama ay burada Necla Nazır konuşuyor gibi ya.
Çok aynı anne canım ama annenin olması büyük avantaj çünkü anne çocuklara bakıyor, çocukların başında duruyor.
Aynı. Tabii.
Tuğçe'ye de dedi ki kızım git sen sahnelerini yap, babanın şarkılarını söyle, kendini daha iyi hisset.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu mirasa ne oldu? Şarkıların telif haklarına ne oldu? Kim alıyor bunları? Yani bir tek Necla Nazır'a kaldı mı?
Hmm.
Yoksa kızına kaldı mı?
Şimdi o konuyla ilgili hala bir açıklık yok biliyorsun. Bir, bir sürü yalan haber kirliliği var ama bunu tam Tuğçe'ye soralım.
Evet, Tuğçe'ye bence soralım bunu.
Tuğçe bize cevap versin yani, anlatabildim mi ne oldu?
Evet, yani
Bu miras ne oldu, nasıl dağıldı, ne yaptılar? Bir sürü kirli haber var ama hangisi doğru bilmiyoruz biliyorsun.
şimdi bu on beş Kasım'da bir Ferdi, Ferdi Tayfur gecesi yapmak istiyor.
sekseninci doğum günü Ferdi Tayfur. Evet.
Yapabilirsin tabii. Bak Kayahan'ın hem eski karısı, hem kızı, hem o hem bu devamlı Kayahan'dan e, bir şekilde anma törenini yapıyorlar ve anıyorlar Kayahan'ı.
Tabii tabii. Şimdi Ferdi Tayfur için çok önemli.
Yani
Çünkü Ferdi Tayfur milyonlara hitap eden bir baba biliyorsun.
evet.
Ferdi Tayfur'un fanları da bunu bekliyor. Ben hayatımda ilk defa yani bir e, böyle bir insanın cenazesine katıldım. Böyle bir fan e, kitlesi, fanların üzüntüsü, fanların çığlıkları hayatımda ilk defa tecrübe ettim, şoka girdim.
Kitlesi aynen. Yani bu eski Gülhane Parkı'nda verdikleri iki yüz bin, üç yüz bin, beş yüz bin kişinin gelip kendilerini kesmeleri, Müslüm Gürses gibi, Ferdi Tayfur biliyorsun bunların en büyük iki üç starı var.
Aynen. Parçalamaları gibi bir şeydi. Tabii.
İşte İbrahim Tatlıses, Müslüm Gürses, Ferdi Tayfur.
Geçen gün altmış dokuz milyon albüm satmıştı galiba, değil mi?
Yani ya yıkılıyor, yıkılıyordu. Ee, tek sana tabii tavsiye edeceğim şey, bu güzellikle devam et.
İşinle devam et. Lütfen özel hayatınla devam etme.
Ya evet evet sen de artık sosyal medyadan ona buna e, bir şeyler söyleme.
Anladın mı? Ya sen söyleme.
Sadece sanatını yap, babanın şarkılarını söyle. Babanı milyonlar dinlemiş, çok şanslısın.
Çünkü söyledikçe biz aynı şekilde eleştirmeye ve kötü yorum yapmaya mecburuz ve e, çünkü bu hak olduğu için mecburuz. Yapmak zorundayız. Ama böyle gidersen muhteşem ya, bayıldım.
Ya tabii işine kitlen, artık evliliğin de oturdu. Evliliğiyle de problemler yaşıyordu. Evliliği de oturdu. Şimdi artık Tuğçe sadece önüne bak, çocuklarını sağlıklı yetiştir.
Aynen.
Çok şükür annen başında.
Şimdi zannedersem iyi de bir menajerle çalışıyor.
Şimdi Suat'la çalışması çok iyi oldu.
Ben duydum. Evet.
Çünkü kiminle çalıştığın çok önemli.
Çok önemli.
Seni rezil de eder, vezir de eder. Bak on beş Kasım'ı çat diye organize etti Suat.
Aynen öyle.
Şimdi bak P R nasıl her yerde Tuğçe'nin haberi var.
Evet, aynen öyle.
Vallahi çok büyük başarı.
Dedim ya sana, şaşırdım. Her yerde haberi var.
Her yerde dedin.
Her yerde. Demek ki bu da Suat Bey'in başarısı.
Evet.
Ee, başarılı menajerler seni ya ve her şeyi unutturur, biliyor musun?
İşi bilenler.
Bütün acıların çalışmakla geçiyor. Bütün psikolojik problemlerin, bütün mutsuzlukların
Ya tabii insan motive oluyor. Bir de sesi çok güzel. Sesi bu kadar güzel olan bir kız niye evde otursun?
yüzü gözü de. Aynen öyle.
Çocuklar bir tık büyüdü. Anne başında bakıcılar var.
Aynen.
Eşi gayet sahneye çıkması için destek oluyor.
Allah
E artık
Allah Necla Nazır'dan e, var olsun diyorum. Razı olsun diyorum. Allah süper yani.
vallahi öyle yani bir annenin başında olması çok güzel.
Bayıldım.
Necla Hanım da yurt dışına falan konferanslara gidip dini sohbetler yapıyor Artocuğum.
Öyle mi? Aa, onu bilmiyordum.
Tabii artık onun öyle bir kitlesi var.
Söyleyelim tabii.
Tabii mesela Almanya'ya gidiyor, atıyorum yirmi gün kalıyor. Orada bir dini sohbetler yapıyor, konferanslar veriyor. Onun da çok ciddi bu anlamda bir kitlesi var yani.
Bu ailenin kadınları maceralarla dolu zor hayatlar e, geçiriyor.
Şimdi sakinlik zamanı.
O yüzden de evet. Her şeyi bak, bütün kötülükleri o sahne. Sen bir sanatçısın. Sahne sana en iyi gelen panzehirdir.
Tedavi.
En o kadar ya, başka.
Sahne, sahne tedavidir. Gelsin hafta sonu sahneler bakalım görelim.
Evet. Ay neler var neler.
Kim neredeydi?